Arkadaşlar merhaba. Cihazımız Casper Excalibur G dokuz yüz on bir. Ee, bu cihazın üzerinde i yedi on bir bin yedi yüz H işlemci var. R T X üç bin yetmiş ekran kartı var. Özür dilerim, i yedi on bir bin sekiz yüz H. Ee, bildiğiniz üzere on birinci nesil işlemcilerde as-, aşırı bir ısınma, e, sıkıntısı var. E, müşterimiz bu cihaza kendi termal macun olarak sıvı metal kullanmayı, e, denerken cihazı arıza yaparak göndermiş. Biz de cihazı onardık. E, görüntü vermiyordu. E, onarımını yaptık. Sıvı metal termal macun uyguladık. Sıvı metal uygularken, e, işlemcinin ve ekran kartı chipsetinin olduğu bölgeyi özel bir malzemeyle yalıttık. Şu anda piyasada, e, bulunan herhangi bir malzeme değil bu. E, bizim kendi, e, üretimimiz olan bir malzemeyle yalıtımını yaptık. yüzde yüz, e, performans ve arızalanmama garantisiyle, sıvı metalden dolayı arızalanmama, sıvı metalin sızmasına engel olduğumuz için sıvı metalle ilgili bir, e, arıza olmama garantisiyle müşterimize cihazını kullanması için teslim edeceğiz. E, cihaz sıvı metal uygulanmadan önce iki gigahertzlerde yüz derecelerde çalışıyordu. Şu anda yaklaşık yarım saatlik bir testte üç nokta yirmi gigahertz'in altına çok inmeden, e, seksen yedi seksen beş derecelerde cihazı test ediyoruz. O C T testi yapıyoruz. Cihaz tam performans çalışıyor. Şimdi ekran kartını da sizinle beraber test edelim. R T X üç bin yetmişimiz bu durumda, e, nasıl bir performans kazandı? Furmark'ta bu cihaz normalde yüz yirmi F P S'ler falan veriyordu. seksen beş doksan derecelere yaklaşıyordu ekran kartı çipi de. Şimdi ben Furmark'ta R T X üç bin yetmişi test ediyorum. Evet. yüz yirmi F P S'ten yüz yirmi beş F P S'lere, yüz on dokuz F P S'lere falan değişkenlik kazandı. Cihaz seksen beş derecelerden yetmiş dört derecelere kadar düştü. Hotspot'ta yine doksan sekiz yüz derecelerdeydi. Hemen hemen emsal derecelerde devam ediyor. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun.